Arkadaşlar, ben Hacı Enes ve Shovel Knight'ın bir bölümünde daha e, hoş geldiniz. Bir önceki bölümden e, şunu yapacağız. Dur bir dakika, dur. Bunu verelim. Şunu. Aa, tamam. Buna bir tık verelim. Buna yemek verelim. Evet. Sonra da canlanalım. Hop. Rastgele rastgele bir şeyler pişiriyor ama neyse. Bir sürü paramız var. O yüzden şu arkadaşınkini de alalım. Tamam. Bunu da alalım. Ne ne yapacağım emin değilim de. Oğlum belki bir işe yarar. Bir dakika dur. Ne haber? Spectra Spectre King'i kralı yen e, şey şövalyeyi yendi işte. Şimdi şey dans ediyorum. Brokoliye benziyor. <laughs> Tipe bak ya. Dans eden bir brokoliye benziyor. Para almayacaksın değil mi? Aa yok, para almadı. Bunu verdi. Tamam. Bize para verdi. Aa, buna verelim yine. Tamam. Wonderful. Tamam. Şimdi canımız var. Mana alalım. Give me mana. Kotol, give me mana. Ee, bunda şunu fark ettim. Bunu kızınca mutlu oluyor. Baksanıza. Hmm, ne yapıyor bu? Oley. Aa, burada bir yeni bir şey çıkmış. Rastgele gittim buldum ha. Neyse, bura, ben burayı merak ettim. Dur buraya gidelim be. Aa, bu ne? Bu ne ya? Konuşalım. Kim beni konu şey uyandırdı? Bir şeyin ihtiyacım var. Bana şey var.
Likörünü iyi seçiyor. Bütün can ve büyünü doldurur diyor. Bu zaten bizim amletimiz var. Amlet aynı yapıyor. Amlet aynı bu yalnız. Biraz daha uzun süresi var. Ee, treasure'ları göster diyor. Sağ bu. Tamam. Aa bak. Aa kadehlerim bunu mu yapacaktım? Tamam güzel. İyi ki iki tane almışım. E, neden bu kadar tatlı? Bu kadar tatlı olmaması lazım. Oğlum. <laughs> Çok tatlı. Dur bir dakika, bitecek mi acaba? Yeter. Tamam, zaten birazdan biter ya. E, videosunun yarısı bu dans etmesin de. Tükürdü. Ç- Aa, likor tükürüyor. Elmalar da balık oldu. Bu ne? Forest of Freezing. Onunla konuşmam gerekiyor değil mi? Ne diyor? İğrenç dikenler, oradan geçebilseydim o hazine benim olur diyor. Dur bir dakika dur. Heh. Heh. Paralar paralar. Paracıklar paracıklar. Zengin zengin gideceğim buradan. Zenginlikler. Zenginlikler. Ha. Bir dakika. Nasıl lan? Ölmemem gerekiyordu. Popo niye öldün? Popoma dikenler battı. Ha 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 ha. Bir sürü de mana. Bak onu alsaydık burada iyi olabilirdi şey Invisibility'yi. Neyse en azından küfür etmem bu bölümde. Ya, küfür etmem derken ya. Öyle normalde küfür ettiğim anlamına gelmesin. Heh. Tamam. Hop. Pro. Hani lan? Büyü attım gelmedi.
Buraya geçeceğim. Ya öyle ya böyle. Dur bak, burada bir şey var. Yokmuş. Slime'ı niye buraya koymuşlarsa? Niye? Niye? Ne? Aa, düştüm. Ha. Hop. Ne? <coughs> Öldüm be. Ah. Hayır. Aman W C yaptığım an halde öldüm. Hexli bölüm. Ya neden böyle? Dur bir dakika dur. Asıl keyboard yapacağım. Tamam, oluyor. Ne? Tamam gel, normalde oluyor. Bunda olmuyor. Allah Allah. Hop. Geç. Hop geç. Heh. Heh. Heh tamam. Oraya gitmeyeceğim. Çünkü büyük ihtimal öleceğim. Aa, dur. Ah! Sürekli yap. Oh. Geçtik.
Hah tamam. Proluk yapmayacağım lan ben. Şimdi yine ölürüm. Heh. Tamam. Güzel. Aldık bunları. Hadi gidelim. Forest of Raising Clear. Ben paralarım bitmeden bir şey almak istiyorum ama param yok ki öyle bir şeylere de. Heh. At kafalı. Neden burada rastgele adamlar var? Aa, geç. Bir dakika. Şunu alacağım. Belki işime yarar. Belki işime yarar. Hop. Yalnız çok güzel çıkıyor ha. Heh. Heh heh heh. Hele bu bölümde büyük ihtimalle full. Bakayım kaç dakika olmuş. on dakika olmuş. E, bunda sadece bonus bölümleri yapabileceğiz galiba. Aa, ekran hareket ediyor. Hemen hızlı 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 hızlı. Hop. Aman Allah'ım. Ne kadar da hex bir erkek. Ah tamam, burada bura. En altta olur diye düşündüm. Baksanıza yukarıda hiçbir şey yok. Heh. Hop. Dur bir dakika. Hayır. Aa bitti zaten. Bir sürü de paramız oldu ha. Zenginlik. Acaba bu- burada mı yapacaktık? Ah. Bir şey yakaladım. Bir şey oldu. Hayır. Aa, bir şeyim yok zaten. Oh, bir daha dans etmedi.
Aa, neyse, bir dahaki bölümde burayı yapalım. Burası neymiş? Get digging. Video on iki dakika olmuş. Bitirelim burada. Ee, beni izlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.